Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda akvaryum ışığını led ışık yapacağız. Ben size hemen kamerayı çevireyim ve akvaryumumuzu göstereyim arkadaşlar. Ne yapıyorum, nasıl yapacağım ve led'i nasıl döşeyeceğiz. Şimdi hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, normalde akvaryumumuzun hemen ön tarafında normal ampulle çalışan, şurada da düğmesi olan bir akvaryumumuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu söktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kısmı da çıkardım ve şu kısmı da vidalardan söktüm. Ve şimdi de şu kısmı buradan çıkartıp güzelce bir temizleyeceğim. Ve akvaryumu temizledikten sonra tekrar ledli olarak görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi ben hemen şu kısmı sökeyim. Evet, bu kısmı da çıkardım. Şimdi şu düğme kısmını da buradan bir bakayım. Şu elektrik kısmını şuradan da sökeceğim arkadaşlar. Çünkü led 12 voltla çalışıyor arkadaşlar. Bu direkt 220 alıyor. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düğmeyi çıkardım. Tabii ki keserek mecbur çıkarıyorum. Çünkü bunlar buradan soketli olmadığından dolayı. LED'imiz uzaktan kumandalı. Belki kumandasının gözünü şuradan çıkartabilirim. Duruma göre bir bakacağız. Şimdi akvaryumumuzu temizleyelim arkadaşlar.
Şu anda LED'i taktık. Gördüğünüz gibi renkli led.
Güzel oldu hayatım. Ellerine sağlık.
Sen istersen de ben yapmam mı aşkım?
<laughs> Öbür ışık ısınıyordu. Bir de sürekli açık bırakamıyorduk. Yani çok elektrik yakıyor diye. Bu en azından led. Hem tasarruflu.
Gayet iyi. Yeşil, beyaz, turuncu, sarı. Her renk yapabiliyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu ledler. Bir de şu şekilde diskotek. <laughs> Balıklara disco.
Evet arkadaşlar, akvaryumumuzu renklendirdik. LED taktık. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.